'Cause I don't care if I lose my mind. I'm already cursed.
I take you to the candy shop. I let you the lollipop.
Derdim. Ama benim kendi vücudumun ifşası çıkıyor ve ben bu durumu problem etmiyorum. Siz de etmeyin. Modifiyeli Şahin gibisin. Lütfen. Lütfen. Şahin demeyelim ama. Modifiyeli olduğum doğrudur ama o Şahin'i oradan bir kaldıralım lütfen. <laughs> Çok makyaj yapıyorsun. Evet, yapıyorum.
Kolunda kendi boya vardı. Erkek arkadaşı mesela e, şey yaptırmış, dövme yaptırmış kollarına. Onunki boyalı, o onunkinden sürmüş. Dövme izleri gibi.
Çok önemli bir işim var.
Gözü koluna falan var mı?
Bir dakika, hastaneye gideceğiz bunlar için. Ne diyorlar?
Gözde Yusuf'un kol bacağını kesebilirler. Öyle söylüyor. Diyor ki bak altı yedi kişi oraya gitmiş. altı kişi daha var. Onlar da yazdı bana. Hepsi hastanelik oldu. Hepsini aynı yapmış. Bu da benim kız arkadaşımın kolu. Normalde hep renkli boya yapıyoruz ama hiç bu şekilde böyle olmadı. İlk defa böyle oluyor. Ve kızın zaten her tarafı dövme dolu. İlk defa boyalı, yani ilk defa da renkli boya da dövme kullanmadık zaten. Kızın kolu ne hale girmiş. Bildiğin yanık izleri var. Ve çocuğa yazıyorum. Çocuğa diyorum ki hani diyorum bak diyorum.